Merhaba arkadaşlar. Bugün yanmış ve yıpranmış saçlar için saç maskesi hazırlayacağız. Bunun için gereken bir yumurta akı ayırdık. Böyle kasemize koyduk. Hindistan cevizi yağımız ben dolapta beklettiğim için biraz katılaşmıştı. Erimesini bekledim. Bunun için 2 kaşık Hindistan cevizi yağı koyacağım. Ölçülere çok takılmıyorum arkadaşlar. Kıvamına göre, saçınızın uzunluğuna göre ayarlayabilirsiniz bunu. Elma sirkesi kullanacağım. Elma sirkesini de 2 yemek kaşığı koyabilirim. Sonra tatlı badem yağımız var. Bundan da biraz koyalım. Yani bundan yarım yemek kaşığı kadar koymayı düşünüyorum. Çok fazla koymayacağım. Şöyle şu kadar yeter. Varsa evde başka bu tarz yağlardan ekleyebilirsiniz. Saf zeytinyağı ekleyebilirsiniz çok az. Ne bileyim, aloe vera yağı koyabilirsiniz. Aloe vera yalnız. <laughs> Aloe vera değil. <laughs> Sonra başka bu çeşit yağlardan istediğinizi koyabilirsiniz. Bir de en son en önemli şeye geçiyoruz. Bu alet dünyanın en güzel aleti olabilir arkadaşlar. Bununla maskemizi çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce çırptıktan sonra böyle sıvı bir hal alıyor. Bunu iyicene saçımıza yediriyoruz. Bir yarım saat, bir saat beklettikten sonra yıkıyoruz. Ben banyodan çıkmadan önce son durulama suyuma birazcık daha sirke suyu döküyorum. Onunla saçımı duruluyorum ve saçlarınızı arkadaşlar ılık suyla yıkayın lütfen bu maskeyi yaptıktan sonra. Çok sıcak suyla yıkamayın. Bunu bir kere yaptım hiçbir işe yaramadı diye de düşünmeyin. Bunu haftada en az 2-3 kere uyguluyoruz arkadaşlar saçımıza. Sonrasında inşallah kırıklarımızdan kurtuluyoruz. <laughs>